Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El-Rahman Suresi 65 ile 96 ayet Bölüm 5. 65. Dileseydik onu kuru bir çöp yapardık da şaşar kalırdınız. 66. Doğrusu borç altına girdik. 67. Daha doğrusu, biz yoksul kaldık, derdiniz. 68. Ya içtiğiniz suya ne dersiniz? 69. Buluttan onu siz mi indirdiniz, yoksa indiren biz miyiz? 70. Dileseydik onu tuzlu yapardık. Şükretmeniz gerekmez mi? 71. Söyleyin şimdi bana, tutuşturmakta olduğunuz ateşi. 72. Onun ağacını siz mi yarattınız, yoksa yaratan biz miyiz? 73. Biz onu bir ibret ve çölden gelip geçenlerin istifadesi için yarattık. 74. Öyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
75.
Allah.
Yıldızların yerlerine yemin ederim ki. 76. Bilirseniz, gerçekten bu, büyük bir yemindir. 77. Şüphesiz bu, değerli bir Kur'an'dır. 78. Korunmuş bir kitaptır. 79. Ona ancak temizlenenler dokunabilir. 80. O, alemlerin Rabbinden indirilmiştir. 81. Şimdi siz, bu sözü mü küçümsüyorsunuz? 82. Allah'ın verdiği rızka karşı şükrü, onu yalanlamakla mı yerine getiriyorsunuz? 83. Hele can boğaza dayandığı zaman. 84. O vakit siz bakar durursunuz. 85. O anda, biz ona sizden daha yakınız, ama göremezsiniz. 86. Madem ki ceza görmeyecekmişsiniz. 87. Onu, canı, geri çevirsenize, şayet iddianızda doğru iseniz. 88. Fakat ölen kişi Allah'a yakın olanlardan ise. 89. Ona rahatlık, güzel rızık ve naim cenneti vardır. 90. Eğer o sağdakilerden ise. 91. Ey sağdaki, sana selam olsun. 92. Ama yalanlayıcı sapıklardan ise. 93. İşte ona da kaynar sudan bir ziyafet vardır. 94.
Ve onun sonu, cehenneme atılmaktır. 95. Şüphesiz ki bu, kesin gerçektir. 96. Öyleyse Ulu Rabbinin adını tenzih ile an. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.